Burası Kazanski Sobor. Sevgili dostlar, Sankt Petersburg'un önemli simgelerinden birisi. Sizler için Sankt Petersburg şehrinde sokak izlenimleri, sokak videosu çekeyim dedim. Sevgili takipçilerim, ya bundan önce yaklaşık bugün üçüncü günüm. Sevgili dostlar, 10, 11, 12, Cuma 9 Ağustos, 10, 11, 12. Bugün 12 Ağustos 2024 Pazartesi sevgili dostlarımız. Ve ben burada, bakın Kazan Katedrali bu. Kazanski Sobor diyorlar Ruslar buna. Sizler için böyle güneşli bir günde şöyle çekim yapayım dedim. Merak edenler çok var ülkemizde. Yahu bu Rusya nasıl bir yer? Arkadaşların videosuna engel olmayalım. Fotoğrafına engel olmayalım. Muhteşem bir şehir. Muhteşem insanlar. Ama şöyle söyleyeyim, buraya gelirken Sankt Petersburg'un Moskova ile beraber büyük bir şehir olmasından dolayı Rusya'nın en büyük iki şehrinden bir tanesi. Burada her şeyin pahalı olacağı insanın aklına geliyor. Pahalı olması düşünülen bir yer. Oysa ki ben burada özellikle yemekleri çok ucuz buldum. Yemekler çok ucuz. Karnını çok rahat doyurabiliyorsun. Yani Türkiye'den buraya gelenler, gelmeyi düşünenler bence hiç düşünmeden gelsinler. Onu söyleyeyim öncelikle. O kadar çok tarihi katedral, yani o kadar çok tarihi kiliseler var ki. Yani bu şehre bu bakımdan hem kiliseler şehri, tarihi kiliseler şehri, aynı zamanda çok fazla kanal var, su kanalı var. Her taraf su yani, akarsu sevgili dostlar. Bundan dolayı buraya aynı zamanda akarsular şehri, kanallar şehri diyebiliriz sevgili dostlar. Onun için bol kanal ve bol mesela o kanallardan bir tanesini göstermek istiyorum size. Bol kanal ve bol katedral var burada. Yani İngilizcesi katedral, Rusçası sobor sevgili dostlar. Şöyle çekim yapıyorum kanalı ve burada bir ziger var. Ziger bu sanırım eski bir kilise ve karşıda yine bir kilise, bakın karşıda. Yani birçok yeri gezdim zaten burada. Videosunu, fotoğrafını da çektim. Bakın burada turistler şey yapıyorlar. Söyleyin onun adını. Ben de burada aynı şekilde tur yaptım. Kanal turu yaptım. Her yerde kanal turu satan insanlar var. Çok fazla kanal turu satıyorlar. Bakın burada insanlar kanalda fotoğraf çekiliyorlar.
Канал Грибоедова.
Evet. Bu arkadaşın çektiği sesi çok güzel. Evet, bu adamı unutmayacağım. Gayet güzel şey yapıyor. Söyleyen onun satış, daha doğrusu satış yaptığını pek denk gelmedim ama illaki çok soran olduğunu gördüm. Mutlaka satıyorlardır. Evet. Ve burada yine ilginç bir gösteri var. Hemen sizler için çekmek istiyorum. Evet. Вообще-то. Evet sevgili dostlar. Sizler için çekim yapmaya devam ediyorum. Bakayım, çekimim 4 dakikayı bulmuş. Acaba bu kadar yeter mi? Yani sadece sokakta bugün hava güneşli olduğu için çok fazla insan var. Aslına bakarsanız burası turistik bir şehir aynı zamanda. Her gün çok fazla insan var ama şu anda Ağustos ayında bile çok fazla yağmur var sevgili dostlar. Yani sizler Sankt Petersburg'a geleceğiz diyorsanız bu şehirden mutlaka yağmurla karşılaşacaksınız. Dolayısıyla şemsiye şart. Benim şu an çantamda şemsiyem var. Ve aynı zamanda söyleyin onun adını. Aynı zamanda power bank'im var. Çünkü sürekli telefonumun şarjının olması gerekiyor. Şarjının full olması gerekiyor. Dolayısıyla şarjın full olması gerektiğinden dolayı da power bank şart. Ayrıca yağmur çok olduğu için burada şemsiye şart sevgili dostlarımız. Onun için sizlere önerilerim bunlar. Bizdeki lokanta burada. Tabii restoranlarda yemek yenebiliyor ama bu bizdeki lokanta anlamında burada Stolovaya diye isimlendirilen lokantalar var. Sevgili dostlar, bakın yine burada tarihi bir eser var. Dün bunun içine girip baktım. Bu da bir kilise sevgili dostlar. Onu söyleyeyim. Ziyaretçi akınına uğrayan yerlerden bir tanesi. Bilmeyenler için şemsiye, zont ve söyleyin onun adını. Şemsiye zont deniyor.
Ve lokantaya Stolovaya deniyor. Onu da sizlere belirtmek istiyorum. Sevgili dostlar, sizlere bugün itibariyle 12 Ağustos 2024 Pazartesi gününden Sankt Petersburg şehrinden Rusya'nın selamlar, saygılar sunuyorum. Yarın bir aksilik olmazsa yarın hızlı trenle günübirlik Moskova'ya gidip yarın dönmeyi planlıyorum. Gidip dönmek akşamına, bir aksilik olmazsa sevgili dostlar. Çünkü burada biliyorsunuz hızlı tren çok fazla sevgili dostlar. Onun için bakın şu tarihi eseri de çekeyim size. Ve şuradan altıya.